Lifty! Lifty! Hadi uyanma vakti. Hey Lifty! Ay. Leo, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. <coughs> Ha? Sorun ne Lifty? Halsizim ve üşüyorum Leo. <coughs> Olamaz. Belli ki hasta olmuşsun. Ben hemen dönerim. Tamam. İşte geldim. İlk önce vücut ısına bir bakalım. Tamam. Biraz bekleyeceğiz. Ateşin biraz yükselmiş Lifty. O yüzden üzerini açıp biraz serinlemelisin. Şu yorganı alalım üzerinden. Sıcaklığını daha çabuk düşürmek için biraz sirkeli suyla kompres yapacağız. Biraz da sirke. Tamam. Şimdi bezimizi ıslatabiliriz. Çok ıslak olmayacak. O yüzden sıkalım. Biraz nemli kalması bizim için yeterli. Düzgünce katlayalım. Tamam. Şimdi alnına koyabiliriz. <laughs> Serin. Evet, ısının düşmesine yardım edecek. Lifty, hasta olduğumuz zaman ne yediğimize çok dikkat etmeliyiz. O yüzden sen dinlenmene bak. Ben de sana güzel bir tavuk çorbası yapacağım. Bir bakalım. Hı? Harika. Tavuğumuz varmış.
Sadece tavuk olmaz. Bize sebze de gerek. Havuç, soğan ve patates. Şimdi bu sebzeleri güzelce yıkayalım. Kolayca haşlanabilmeleri için doğrayalım. Şimdi çorba olması için su eklemeliyiz. Artık çorbamız pişmek için hazır. Artık çorbamızın kaynayıp pişmesini bekleyeceğiz. O arada ben tepsiyi hazırlayabilirim. Çorba için kase ve kaşık koyalım. Yanına da ekmek kızartalım. Of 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 of. <laughs> Arkadaşlar, hasta olduğumuz zaman bol bol sıvı tüketmeliyiz. Bu yüzden bir bardak su koyalım. Hı? Tepsi hazır. Çorbamız da pişmiş.
Artık Lifty'ye götürüp yedirebilirim. Lifty, yemek hazır. <coughs> Al bakalım. Teşekkür ederim Leo. Ellerine sağlık. Bitti. Ellerine sağlık Leo. Çorba bir harikaydı. Beğenmene sevindim. Şimdi ateşini tekrar ölçeceğiz Lifty. Tamam. Evet. Şu ateş ölçeri şöyle yerleştirelim. Harika. Vücut ısın normale dönmüş. O yüzden bu bezi alabilirim. Peki nasıl hissediyorsun kendini? <laughs> Çorbayı içtikten sonra daha iyi hissetmeye başladım Leo. Acaba dışarı mı çıksak? Hayır, olmaz Lifty. Bugün yataktan çıkmak yok. <laughs> Arkadaşlar, peki siz hangi çorbayı seviyorsunuz? Hoşçakalın. Of. Tamam, şimdi sana kitap getiririm, merak etme. Tamam.